Şu an asker Gençlik Caddesi'nden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oraya gitmek istiyor. Halk arabaları vatandaş vatandaşlar tankların önüne getirdi. Geçit vermek istemiyor. Bura bir kaos günü. Yüzlerce, onlarca tanklar burada, askerler burada. Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber! Savaş uçakları havadan ne yapıyor? Allahu Ekber! Tanklara halk olarak geçit vermiyoruz.
Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Geri! Asker! Geri! Asker! Geri!
Asker! Geri!
Aynen öyle.
Bir ay önce, bir ay önce uşaklık yapmayın. Eğer bu vatana ihanet
Asker geri, asker geri, asker geri, asker geri, asker geri.